Merhabalar sevgili öğrencilerim. 17, 18 ve 19. günde sizinle yazım kurallarını öğrenmiştik. Yazım kuralları soru çözümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yazım kurallarını sizlere öğretirken kural ile kelimeyi eşleştirme tekniğinden bahsetmiştim. Bu tekniği uygulayabilirseniz yazım kuralları sizin için oldukça kolay bir konu haline gelir. Bu soru çözümünde kural ile kelimeyi eşleştirme tekniğini nasıl sorular üzerinde kullanıyoruz? Sizlere onu göstermiş olacağım. Özellikle ilk sayfada, ikinci sayfada ise 2020 ve 21 yılında sorulmuş 4 tane çıkmış sorumuz var. O soruları sizinle birlikte çözeceğiz ve yazım kuralları soru çözümünü ne yapmış olacağız? Bitirmiş olacağız. Ama yıl içerisinde short videolarla ben ne yapıyorum? Sürekli yazım kurallarıyla ilgili soru örneği atıyorum. Short videoları da izlemeye devam edersen sınava kadar yazım kurallarını unutmadan gelmiş olursun. Çünkü yazım kuralları çok kolay unutulabilen bir konudur. Gündelik hayatta çok fazla kullanmadığımız için zaman zaman soru çözmediğinizde kuralları çok hızlı ne yapabilirsiniz? Unutabilirsiniz. Aman dikkat edin diyorum. İlk soruyla başlıyorum. Hatta şöyle ilk soru yerine şu birinci ve ikinci sorudan soruyu baz alarak hızlıca kural ile kelimeyi eşleştirmek ne demek sana onu göstermek istiyorum. Bak şimdi benim zihnim altı çizili kelimeleri mevcut kurallarla nasıl hızlı bir şekilde eşleştirecek. Başlıyorum, lütfen dikkat et. Sıra dışı sözcüğü iç dış sıra ayrı yazılır kuralıyla eşleşir. Dolayısıyla doğru yazılmıştır. Ön yargı sözcüğü, ön sözcüğü birinci kelimede olduğu zaman ayrı yazılır. Dolayısıyla yanlış yazılmıştır. Öyle üstü sözcüğü, alt, üst ve üzeri sözcükleri ikinci kelimede somut olarak yer bildirmezse bitişik yazılır. Dolayısıyla doğru yazılmıştır. Çay evi, evi sözcüğü ikinci kelimede genellikle bitişik yazılır. Dolayısıyla doğru yazılmıştır. Demir kapan, sonu an ekiyle, mez ekiyle, miş ekiyle, er ekiyle, yani bu dört tane sıfat fiil ekiyle biten kelimeler Türkçe'de bitişik yazılır. Doğru yazılmıştır. Okur yazar, hem ilk kelimede er eki hem ikinci kelimede er eki olursa bu sözcükler Türkçe'de bitişik yazılır. Dolayısıyla yanlış yazılmıştır. Edirne'yi işaretleriz yanlış olarak. Burada yanlışımız neydi? 2 idi. Ön yargıyı işaretleriz yanlış olarak. Kelimeyi gördüğün zaman kuralı çağırabilirsen yazım yanlışını çözmek bu kadar, bu kadar basittir. Şimdi diğer şıklara şöyle bakalım ve çözerken de sürekli kuralımızı hatırlayarak devam edelim sevgili öğrencim. Şöyle biraz yaklaşalım ikinci soruya. Mardin Kalesi. Biliyorsun ki yapı isimleri ikinci kelimedeyken ne olur? Özel isme dahil edilir ve kale sözcüğü de büyük harfle yazılır.
Bunu sana zaten öğretmiştim. Romantik sözcüğü kolay bir kelime. Doldurma, şık doldurmak için kullanılmış. Şurada karma karışık sözcüğüne dikkat çekmek istiyorum. Şu üç kelimeyi lütfen unutma. Bir tanesi karma karışık, bir tanesi git gide, bir tanesi de sırılsıklam. Şimdi sevgili öğrencim, ikilemeler Türkçe'de ayrı yazılır ve öğrenciler bu üç kelimeyi ikileme sandıkları için bu üç kelime çeldirici olarak kullanılır. Fakat bunlar pekiştirme zarfı ya da pekiştirme sıfatı dediğimiz sözcükler ve bunlar bitişik yazılır. Tekrar ediyorum, sırılsıklam, gitgide, karma karışık hem denemelerde karşına çok çıkacak hem de ÖSYM bazen bunları ne için kullanır? Sınavda öğrencinin kafasını karıştırmak için kullanır ama aması var. Sen kuralları iyi bir şekilde bilirsen, kuralı bildiğin için ön yargı sözcüğünün ayrı yazılması gerektiğini bildiğin için bu tip çeldirici kullanılan sözcükler seni yanıltamaz. O yüzden kurallarımızı benim sana öğrettiğim şekilde aynen benim yapabildiğim gibi kullanabiliyor olman lazım diyorum. Şurada birinci soruda küçük bir detay var. Onu da sana öğretmek istiyorum. Biliyorsun her şeyi konu anlatımında öğretmiyorum sana. Soru çözümünde de karşımıza çıktıkça bazı önemli noktaları seninle öğrenmeye devam ediyoruz. Çay evi derken çay evinin y'si alt satıra gelmiş. Bunu göstermek istiyorum sana. Hocam neden böyle ayırıyoruz biz? Yani çay diye şöyle yukarıya yazıp sonra aşağıda evi şeklinde devam edemez miydik? Edemeyiz. Edememe sebebinizi söylüyorum. Türkçe'de ilk hece dışında hiçbir heceyi ünlüyle başlatamayız sevgili öğrencim. Dolayısıyla Y sesinin aşağıya inip E'nin önünde olması lazım. Lütfen bunu unutma. Neymiş? Türkçe'de hiçbir heceyi ilk hece dışında ünlü harfle başlatamayız diyorum. İngiliz anahtarı, bunu sana konu anlatımında zaten anlattığım için geçiyorum. Şimdi ne yapalım? Şöyle sıradan 3'ten devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş bana. Hemen hızlıca bakacağım ama ben yazım yanlışını gördüm. Önce gördüğüm için hemen onu sana göstermek istiyorum. Pek çok sözcüğü. Pek çok sözcüğü ayrı yazılır sevgili öğrencim. Ama biz ayrı yazılan tüm kelimeleri ezberleyemeyiz seninle. Pek çok sözcüğü ayrı yazılır diye bir kural da söylemedim ben sana. Peki hocam bu tip kelimelerde bizim ne yapmamız gerekir? Ben sana bitişik yazılma kurallarında dedim ki 6 tane bizim bitişik yazılan belgisiz sıfat ya da zamir olabilen sözcüğümüz var. Hangileriydi bunlar? Biraz sözcüğü, birçok sözcüğü, birkaç sözcüğü, bir takım sözcüğü. Bak neredeyse hepsinin birle bir ilişkisi var. Lütfen aklında tut. Başka hocam herhangi sözcüğü, Sana dedim ki bunlar bitişik yazılır. Altıncıyı da yazalım hemen unutmadan, hiçbir sözcüğü. Şimdi bunlar da dolayısıyla sınavlarda çok fazla kullanılır. Bitişik yazılabilen belgisiz kelimelerimizin sayısı Türkçe'de bu kadar. Pek çok da belgisiz bir sıfat, pek çok doğal süreç demiş. Birçoğa benzediği için kullanılıyor. Peki pek çok nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Nereden biliyorum ben? Çünkü bitişik yazılabilen yalnızca 6 tane belgisiz kelimem var diyorum. O belgisiz kelime dışında bunlara benzeyenleri ne yapacağız sevgili öğrencim? Seninle ayıracağız. Dolayısıyla şunun bir cevabını işaretleyelim. Sonra zor bir kelime var mı diye seninle kontrol edelim. Şöyle birinciyi hızlıca ben göz ucuyla okuyorum. Zor bir kelime yok. İkinciyi geçtim. Üçüncü de şurada sanayi devrimi var. Sanayi devrimi tarihi bir olay. Dolayısıyla D ne olacak? Büyük yazılacak ve elbette ki özel isme gelen kesme işareti çekim ekiyle ayrılacak. Herhangi bir hata yok. Şöyle dörde hızlıca bakıyorum. Bak dörtte çok ilginç bir kelime gördüm. Akaryakıt sözcüğü. Akaryakıt sözcüğünü Türkçe'de bitişik yazdırabilecek bir kural yok şu anda. Bu sözcük kural dışı bir kelime. Akaryakıt sözcüğü hatta ilk hecesinde er eki olduğu için ayrı yazılması gereken bir kelime. Ama kalıplaşmış olarak bitişik yazılıyor. Sen bunu bilebilir misin? Hayır, bilemezsin. Ben de bilemem. Türkçe'de benim bilmediğim kalıplaşmış bazı kelimeler karşımıza her zaman çıkabilir. Peki biz neyi bilebiliriz? Ya biz pek çokun bitişik yazılmadığını biliyoruz. Çünkü kural içerisinde yok. O yüzden biz pek çoku işaretliyoruz. Akaryakıt sözcüğüne takılmıyoruz. Hiçbir zaman kalıplaşmış ve istisna olan sözcüklere takılmanı istemiyorum. Bu sözcükler sorularda elbette ki kullanılır ama cevap her zaman çok daha kolaydır. Aynen karma karışıkta olduğu gibi. Bak buraya çok fazla takılmadım. Gittim ön yargıyı kuralla eşleştirebildiğim için ne yaptım? Seninle birlikte işaretledim. Peki hocam neden bu kurala uymadığı halde bitişik yazılıyor? Sevgili öğrencim, akaryakıt sonradan türetilme bir kelime. Sonradan türetilen kelimelerde biz kelimeyi ilk kez türetirken genellikle bitişik türetiyoruz. Kurala da çok fazla bakmadan türetiyoruz. Dolayısıyla kural dışı kelime, bitişik ve ayrı yazılma kuralına uygun olmayan kelimeler yaygınlaşıyor. Bu bir problem. Bu problem maalesef ki dilimizde devam ediyor. Ama biz bunlara ne yapacağız? Biz bunlara seninle birlikte takılmayacağız. Bilim ve Teknik Dergisi, dergisi sözcüğü özel isme dahil edilmez. Ben özel isme dahil edilebilen 9 ayrı başlık öğrettim sana. Bunlar dışındakilerini ne yapmayacaksın? Özel isme dahil etmeyeceksin. Şimdi geçiyoruz yeni sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı yanlıştır. D biliyorsun ki hal eki olduğu zaman bitişik yazılır. Bağlaç olduğu zaman ise ayrı yazılır. Burada biz seninle neyi tespit edeceğiz? Bağlaç olup olmadığına, hal eki olup olmadığına bakacağız. Yunus ilahilerinde Allah aşkını gösterişe kaçmadan doğal bir biçimde işler. Nerede işler sevgili öğrencim? İlahilerinde işler. Dolayısıyla bu yer bildirir ve nedir bu? Hal ekidir. D bulunma hal ekidir ve bitişik yazılmalıdır. Ha sen şöyle de çözebilirsin sevgili öğrencim. D'yi kapatarak çözemez miyim hocam? D'yi kapattım. Çünkü hal ekini cümleden çıkardığınız zaman cümlede kopukluk meydana gelir. Yunus ilahilerin Allah aşkına olmadı. Dolayısıyla hal ekini cümleden çıkardığımız zaman anlam bozulur, kopukluk olur ve bitişik yazarız. Lütfen bunu unutma. Ama bunun tek başına yeterli olmayacağını ben sana konu anlatımda öğrettim. Dolayısıyla hem hal ekinin cümleye kattığı anlamı hem de bağlacın Türkçe'de cümleye kattığı anlama dikkat edersek böyle kapatmalara, açmalara falan ihtiyacımız kalmaz. Türkçeyi kullanmada da erişilmez bir başarısı vardı. Türkçeyi kullanmada erişilmez bir başarısı vardı. Bağlaç olan da'yı çıkardığım zaman cümle çok fazla aksamaz. Dolayısıyla burası bağlaç ayrı yazılmalı ve doğru yazılmış. Peki Türkçeyi kullanmada da erişilmez bir başarısı vardır da da bağlacının katkısı ne? Ya başka şeylerde de başarısı var ama Türkçeyi kullanmada da başarısı var demek olduğu için biz bunu ne yapıyoruz? Seninle ayrı yazıyoruz. Bu iki tane şıkkı eliyoruz ve devam ediyoruz. Onun şiirlerine derinlik katan özelliklerinden biri de mecazdır. Farklı özellikler var ama bunlardan birisi de mecazdır olduğu için yine ayrı yazılacak. Yunus şiirlerinde hece ölçüsünün yanında aruz da kullanır. Hece ölçüsünü kullanıyor ama aruz da kullanır. Dolayısıyla da bağlacı yine ayrı yazılmak zorunda. Denizli'yi eledim. Sen kapatarak da çözebilirsin, korkma. Son gelişmeler konuyu değişik boyutlarda yeniden ele almamızı gerekiyor. Nasıl ele alacağız? Değişik boyutlarda. Buradaki da bulunma, hal eki ve bitişik yazılmalıdır. Zaten cümleden çıkartınca da cümlemiz ne olur? Aksar. Dolayısıyla Edirne'yi işaretleyip seninle devam ediyoruz. Biraz böyle konu anlatım gibi çözüyorum sevgili öğrencim ki hem tekrar olsun hem ne yapalım? Bildiklerimizi seninle pekiştirelim. Şöyle birazdan hızlanacağım soruları çözerken lütfen hazır ol. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş bana. Şimdi birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır sorusunda önce birleşik fiili tespit edebilmelisin. Mesela kaydetmek. Neden bitişik yazılır? Kayıt sözcüğünde ses olayı olduğu için. Ses olayı olmasaydı nasıl yazardık sevgili öğrencim?
Seninle birlikte bunu ayrı yazardık. Peki gelelim ikinciye, sarf etti demiş. Sarf etti de sarf sözcüğünün üzerinde herhangi bir şekilde ses olayı var mı? Ses olayı yok. O zaman bunu ne yapmamız lazım? Seninle birlikte ayrı yazmamız lazım. Hissedeceksin. His sözcüğünde ses olayı var. Bitişik yazdım. Bu hayatı kendine zehretmeyi demiş. İ ünlüsü düştüğü için bitişik yazdım. Mahvetti derken yine düşme olduğu için bitişik yazdım. Ne yapıyorum? Hızlıca devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Şöyle baktığımız zaman neredeyse hepsi doğru yazılmış gibi görünse de sevgili öğrencim, saatlerin yazımında özellikle dikkat etmeni istediğim iki tane ayrı kural var. Bunlardan bir tanesi Türkçe'de saat ve dakikayı ayıran işaretimizin nokta olduğunu unutmaman ki burada noktayla ayrılmış, doğru. Bunun dışında sevgili öğrencim, eğer dakika kısmında 00 varsa biz okurken bunları okumayız ve eki de 00'a göre getirmeyiz. Yani Cemal Hocam, yani 18.00'da yanlış bir yazımdır. Doğru yazım 18'de olmak zorunda. 00'ı okumuyoruz. Okumadığımız için eki de neye göre getiriyoruz? 18 sözcüğüne göre getiriyoruz. Seninle birlikte Adana'yı işaretleyip şöyle soldaki soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışı vardır? Hiçbir şey yapmayacağız, okuyacağız. TÜBİTAK'ın doğru, RTÜK'e doğru, UNESCO'nun doğru, TFF'nin harfleri sevgili öğrencim ne yaptım? Tek tek okudum. TFF'nin demiş, doğru. Şimdi Edirne'de de harfleri seninle birlikte tek tek okuyacağız. K, Y, K'nin. Burada K, Y, K'nin yazmıyor Cemal Hocam. K, Y, K'nın yazıyor. Sevgili öğrencim, konuşma dilinde biz K sesine K diyorsak da biz yazarken ve konuşurken aslında ne yapmak zorundayız? Türkçe'de K diye bir ses olmadığı için K sesini kullanmamız gerekir. Ben de gündelik hayatta örneğin KPSS demiyorum, KPSS diyorum. Bunda herhangi bir sıkıntı yok ama yazım yanlışlarıyla ilgili soru çözüyorsak ve son sesimiz özellikle K sesi ise bunu K diye okuyamayız ve eki K'ya göre getiremeyiz. Bu da bir çıkmış sorudur. Bu kadar basit çıkmış soruları ÖSYM sorar. Niye? Çünkü dersine çalışmamış öğrenci için doğrusu KYK'nındır. Öğrenci gündelik hayatta hep bunu duymuştur. Ama dersine çalışan senin gibi öğrenciler için bu soru ne olacak? Bu soru çok kolay bir soru olacak. Merak etme, gerçekten ÖSYM yazım kurallarında bu kadar basit sorular soruyor. Yeter ki kuralı bil. Kural ve soruyu, kural ve kelimeyi eşleştirebil. Şimdi geldik yine bak, aslında temelde zor bir soru. Kuralı bilmeyen öğrenci için zor bir soru var burada. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diye sormuş.
Ama kuralı bilen öğrenci bizimle birlikte 17. 18. 19. günde yazım kurallarına çalışmış bir öğrenci şurada gazetesi sözcüğünün büyük yazılmayacağını bilir. Sadece gazete sözcüğünü biz seninle ne zaman büyük yazabiliyorduk sevgili öğrencim? Gazete şeklinde karşımıza gelirse büyük yazabiliriz. Mesela resmi gazete ki daha önce ÖSYM bunu sordu. Ya da illa resmi gazete olmak zorunda değil. Milli gazete de olabilir. Milli gazete dedik. Bunu ne yaptık? Bunları büyük harfle yazacağız. Fakat gazetesi sözcüğünü nerede görürsen gör lütfen küçük olduğunu unutma. Hocam bunlar neden büyük? Çünkü bunlar gazetenin ismi. Yani Milli Gazete gazetesinin ismi Milli Gazete. Resmi Gazete gazetesinin ismi Resmi Gazete. O yüzden biz bunları ne yapıyoruz? Büyük yazıyoruz. Peki bu gazetenin ismi ne? Bu gazetenin ismi Vakit. Dolayısıyla gazetesi sözcüğü küçük olacak. Adana'yı seninle birlikte işaretleyeceğiz. Efendi gibi, bey gibi, hanım gibi saygı bildiren sözcükler büyük harfle yazılır. Her bir, lütfen dikkat et yine, belgisiz bir kelime. Ama bizim 6 tane belgisiz kelimemizin içerisinde değil. Dolayısıyla ayrı yazılabilir diye düşüneceksin. Tıpkı biraz önceki sorudaki gibi bir bir sözcüğü birbirinden sözcüğü bitişik yazılır. Ayrı yazılması da zaten göze hoş gelmez diyorum. Süre gidenler de var. Şurada bir en ekimiz var. En, mez, miş, er sıfat fiil ekleriyle biten sözcükler Türkçe'de bitişik yazılır. Dolayısıyla bu soru bizim için ne olur? Kolay olur. Her bir kafamızı karıştırmak için, bir bir kafamızı karıştırmak için bu soruda kurgulanan kelimeler. Peki biz bu kurgulanan kelimelerle kafamızı karıştıracak mıyız? Hayır. Çünkü biz kurala dayalı yanlışı eşleştirebildik. Kurala dayalı yanlışı eşleştirebilen öğrenci için çeldirici kelimeler önemsiz olur sevgili öğrencim. Seninle birlikte neye geçiyoruz? Ki'nin yazımıyla ilgili bir yanlışlık arayacağız. Ki'nin yazımında son bahçem i'deki ki'leri unutmayacağız sevgili öğrencim. Onun dışında ne yapacağız? Hemen gösteriyorum sana. Şadırvandaki, sudaki, önümdeki, diğer ki nerede? Şurada. Sanki ve bir de ne var? Hissediyorum ki. Bak ki'nin yazımıyla ilgili cümleleri tek tek okumak. Git direkt ki'leri bul. Bulduktan sonra zaten bangır bangır bağıracak. Hangi şık yanlış burada? Hissediyorum ki yanlış. Lütfen unutma. Bir fiilden sonra gelen ki bağlaç olmak zorunda. Başka hiçbir şey olamaz Türkçe'de. Peki biz bu ki'lerin bağlaç olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Ler eki getiriyorduk. Sudakiler. Ler ekini oraya oturtabiliyorsam buradaki bitişik yazılır.
Şadırvandakiler, önümdekiler. Lerekini getirdim, getirdim, getirdim. Bitişik yazdım hocam. Sanki neydi? Sanki sonbahçe mi diye kodladığımız 8 tane kelimemiz vardı. Bunları her zaman kalıplaşmış olarak bitişik yazıyorduk. Hissediyorum kiler olmaz. Olmadığı zaman bunu ne yapacaksın? Ayıracaksın ve bunun bağlaç olduğunu bileceksin. Peki başka nasıl çözebilirsin bu soruyu? Bak şöyle çözebilirsin. Biz seninle daki ekinin da'dan sonra gelen ki ekinin sıfat yapan ki olduğunu öğrendik. Dolayısıyla daki, daki, deki bunların hepsi sıfat yapar. Şadırvandaki su, hangi su? Şadırvandaki su. Sudaki hareket, hangi hareket? Sudaki hareket. Dolayısıyla dil bilgisini de yazım yanlışlarında ne yapabilirsin? Kullanabilirsin. Sıfat yapan ki ve zamir yapan ki, ki zamir yapan ki'yi ben sana inki ve imki şeklinde öğretmiştim. Sıfat yapan ki'yi de deki şeklinde öğretmiştim. Bunlar her zaman bitişik yazılır. Dolayısıyla ler ekini bile koymana gerek olmadan direkt ki'leri okuyup bu soruyu sen hızlıca çözebilecek bir öğrencisin sevgili öğrencim. Devam ediyoruz şimdi. Yukarıda bize bir açıklama yapmış. Demiş ki özel isimlerden türetilen kelimeler büyük harfle başlar ama demiş bunlara gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz demiş. Tamam mı? Ne demek istiyor hocam? Bu kuraldan bize nasıl bir soru gelebilir? Örneğini gösteriyorum sana. Türkçe'de sözcüğü. Türkçe'de sözcüğüne kesme işareti koyduğumuz zaman doğruymuş gibi görünür. Doğruymuş gibi görünenleri ÖSYM sormayı çok sever. Peki Türkçe'de de hata nerede? Yanlışlık nerede? Türkçe sözcüğü Türk sözcüğünden türemiş bir sözcük. Türemiş sözcüklerde kesme işareti kullanamıyoruz biz sevgili öğrencim. Şurada Ç yapım eki var. Yapım ekini ayıramadığımız için yapım ekinden sonra gelen hiçbir eki de ayırmayacağız. Dolayısıyla Adana'yı seninle işaretleyeceğiz. Tanzimat dönemi demiş. Devir dönem sözcükleri büyük yazılır. Öğrendik seninle ve bir kelimenin ilk harfi büyükse ona gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Sadece nerede ayıramıyoruz biz bunu? Kurum kuruluşlarda ayıramıyoruz ve şu şekilde Türkçedeki gibi özel isimden türeyen sözcüklerde ayıramıyoruz. Lütfen unutma. Bursalı sözcüğünde hiçbir şey yok. Oradaki l ekinin ayrılmaması gerektiğini biliyorsun sen. Çünkü orada yapım eki var. Yapım eklerini ayıramazsın. Aman lütfen dikkat et. Mavi ve siyah derken şuradaki V'nin küçük yazılması gerektiğini ben sana öğrettim. Bu da bir çıkmış sorudur. Lütfen dikkat et. Nisan'ın büyük olma sebebi yanında 7 sayısının olması. Bunu da öğrettim sana. Lütfen dikkat et diyorum. Hemen başka bir soruya seninle birlikte hızlıca geçiyoruz. Hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Dünya sözcüğünü A seçeneğinde neden büyük harfle yazıyorum? Çünkü dünya sözcüğünü terim anlamlı bir cümlede kullandım. Dünya, güneş ve ay sözcüklerini terim anlamlı bir cümlede kullanırsam ilk harfi büyük olur.
Vali Ekrem Bey, Bey, Efendi, Hanım ifadeleri büyük olur. Birçok sözcüğü 6 tane belgisiz sözcüğümüzden bir tanesidir. Bitişik yazılır. Orta Anadolu, Anadolu'nun özel isim olduğunu biliyorsun. Gelenek ne yapılır? Kesme işaretiyle ayrılır. Komşulardan en çok Servet teyzemi severim. Sevgili öğrencim, konu anlatımında da bunun üzerinde durdum. Akrabalık isimleri gerçek akrabamız olsa da olmasa da mutlaka küçük yazılmalıdır. Dolayısıyla bu da doğru. Akrabalık ismini sadece ve sadece lakap olduğu zaman büyük yazabilirsin. Minik kedimiz Yumak yine ayaklarımızda dolanıyor. Hayvanlara verdiğimiz özel isimler de insan isimleri gibi büyük yazılmalıdır. Dolayısıyla ne yaptık seninle birlikte? Edirne'yi işaretledik. Buralarda başka sorumuz kalmadıysa seninle birlikte çıkmış 4 tane ne çözeceğiz? Yazım yanlışı sorusu çözeceğiz. Hemen geldim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yazım yanlışı var demiş. Mahmut Hoca, Hababam Sınıfı, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Boğaz. Bak, düşünmüyorum sevgili öğrencim. Önce bir tespit edelim. Her şıkta tek tek düşünme, yorma kendini. Doğu, Batı medeniyetleri derken Batı büyük yazılmış, Ramazan bayramı derken B küçük yazılmış. Biz seninle büyük yazılma kurallarında ne öğrenmiştik? Özel günler, bayramlar, kutlama günleri büyük harfle yazılır. Dolayısıyla Ramazan bayramı sözcüğünü biz seninle ne yaptık? Yanlış yazılan sözcüğü kuralımızla eşleştirdik. Denizli'yi hemen işaretledik. Kaplumbağa terbiyecisi tablosu demiş. Türk resmi de demiş. Türk zaten özel isim, kaplumbağa terbiyecisi. Bu da hocam eserin ismi. Eser isimlerinde eserin isimleri büyüktür ama şunlar hiçbir zaman ne yapılmaz? Dahil edilmez ve küçük yazılır. Çünkü ben sana dahil edilenleri öğrettim. Onun dışındakileri her zaman ne yapacaksın? Küçük yazacaksın. Bak, Ramazan bayramı gibi basit bir kural bildiğin için çıkmış soruyu ne yapabilirsin? Hızlıca çözebilirsin. Peki diğer kuralları hatırlayalım. Batı sözcüğü medeniyet anlamı taşıdığında cümle içerisinde büyük harfle yazılır. Köprü sözcüğü yapı ismi büyük yazmak zorundasın. Boğaz gibi, hisar gibi, köşk gibi kelimeleri biz cümle içerisinde tek başına kullanırken de ne yapabiliriz? Büyük harfle yazabiliriz. Vali sözcüğünü, kaymakam sözcüğünü de böyle yapabiliriz sevgili öğrencim. Boğaz üzerinde derken İstanbul Boğazı'nı kastettiğini biliyorum. O yüzden yine özel isimmiş gibi davranıp büyük yazıyorum. Mahmut Hoca lakap olduğu için yine büyük yazılır. Hababam sınıfı zaten eser ismi, büyük yazmak zorundayız. Bak, tamamı kuralla ilgili gelmiş. Ne var burada? Bir yazım yanlışı sorusu var ve kuralı bilmeyen bir öğrenci için işin içinden çıkılmaz bir soru olur. Ama Ramazan bayramı ifadesini gördüğün zaman ne yapıyorsun? İşaretleyip geçiyoruz seninle. Yine hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş bana. Ben şimdi hemen yanlışı gördüm burada. Olağanüstü sözcüğü. Çünkü üst sözcüğü ikinci kelimedeyken Somut olarak yer bildirmezse Türkçe'de ne yapılır? Bitişik yazılır. Ne yapıyorum? Sanki zaten biliyorsun şurada bağlaç var. Başlayıverdi kurallı birleşik fiil bitişik yazmam lazım. Şurada da ses olayı olduğu için bitişik çözüyorum, geçiyorum. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır demiş. Bu yine özel isimlerle ilgili bir soru sevgili öğrencim. İnsan isimleri özel isimdir, büyük yazılır. Güneş terim anlamlı olduğu zaman özel isimdir, büyük yazılır. Yıldız isimleri, gezegen isimleri özel isimdir, büyük yazılır. Ama uzay özel isim değildir sevgili öğrencim. Uzayla ilgili neler sadece özel isimdir? Yıldız isimleri, gezegen isimleri özel isimdir. Ama uzay kelimesi tek başına özel isim olamaz. Dolayısıyla uzay kaçıncıda geçiyor? 2'de geçiyor. Seninle 2'yi işaretliyoruz. Geçiyoruz başka kolay bir soruya. Bu parçada hangisinin yazımı yanlıştır demiş. Bakın buraya karma karışık sözcüğünü koymuş. Zor bir kelime, seni zorlamak istiyor. Buraya gelgiti koymuş. Gelgit neden bitişik yazılır? Emir kipiyle kurulan sözcükler Türkçe'de bitişik yazılır. Gel git gibi, yapboz gibi, çek yat gibi. Lütfen unutma, kapkaç gibi. Burada başka bir sözcüğünü koymuş. Belgisiz bir kelime ama biz 6 tane belgisiz kelimeyi öğrendik. Diğerleri üzerinde ne yapmayacaktık? Çok fazla düşünmeyecektik. Peki Türkçe'de ikilemeler nasıl yazılır? İkilemeler ayrı yazılır. Renk renk sözcüğünü bitiştirmeme gerek var mı? Yok. Dolayısıyla ne yapacaksın? Ceyhan'ı işaretleyip geleceksin. Şurada da gidip gelmek fiilimiz ayrı yazılmış. Renk renk çok bariz burada. Burada neyi göstermek istiyorum sana? Öyle sana söylendiği gibi yazım kuralları zor bir konu değil. Yazım kurallarında sürekli zor kelimelerle, sürekli istisna kelimelerle lütfen kavga etme. Sana sürekli zor kelimeleri, sana sürekli istisnaları öğreten kanallardan da lütfen uzak dur sevgili öğrencim. 28 günde KPSS Türkçe'ye kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edeceğiz. Merak etme, bu 28 günün sonunda Türkçeyi seninle halletmiş olacağız. Takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.